Yok. Düşen askeri helikopterin görüntüsü geliyor şu anda ekranlarınıza. Etrafta çok sayıda ambulans var ve bölgeye sevk edilen de çok sayıda ambulans ve itfaiye aracının olduğunu söyledi bize TRT Haber muhabiri Ali İhsan Toker. Ali İhsan Toker tekrar telefon attığımızda. Ali İhsan, beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum Burcu, evet.
Peki ulaştın mı bölgeye? Son bilgiler nedir?
Birkaç dakika içerisinde olay yerinde olacağız. Şu anda Gölbaşı'ndan çıktık. Konya istikametine devam ediyoruz. İleride Bala ilçesinin yol ayrımı var. Helikopter de o mevkide düşmüş. Biraz önce etrafı gözlemlediğimizde etrafta birkaç tane askeri helikopterinde dolandığını gördük ve aynı zamanda ambulans ve itfaiye araçlarında bölgeye hızlı bir şekilde sevk edildiğini gördük. Olayla ilgili elimizdeki ilk bilgileri tekrar hatırlatmakta fayda var. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı askeri bir helikopter eğitim uçuşu yaptığı sırada yüksek gerilim hattına takılarak düştü ve merkezle irtibatın kesildiği yönünde. Pilotların sağlık durumuyla ilgili şu an için net bir bilgi yok. İki ihtimal var. Ya düştüler ya da uçağın düşeceğini anlayarak fırlatma koltuklarıyla beraber helikopterden kurtulmuş olabilirler. Tabii asıl net bilgilerin Genelkurmay'ın yapacağı resmi açıklama sonrasında daha da netleşeceğini hatırlatalım. Biz de çok kısa bir süre içerisinde olay yerinde olacağız. Oradan 3G aracılığıyla canlı bir şekilde olay anından görüntüleri sizlerle paylaşacağız Burcu.